Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale serimize devam ediyoruz. En sonki videoda hatırlarsınız arkadaşlar, Sonsuz Kuleler adlı etkinliğimizde 3 tane çok güzel maç çıkarmıştık. İlk maçımız beraberlikle bitmişti. İkinci, üçüncü maçımızda zaferle bitmişti. Üçüncü maçımızda aslında kaybedecektik. Yani öyle gözüküyordu ama son anda efsane bir comeback'te bayağı iyi sonuçlar çıkardık. Ben daha demin bu arada bir video çektim arkadaşlar. Video çekerken nedenini anlamadım bir şekilde video bir anda gitti arkadaşlar. Yani ilk kez yaşadım bu telefonda bu sıkıntıyı. Yani video gitti, bayağı kötü oldu. Tam da maçın ortasındaydık, artık çıkmak zorunda kaldım. O videoda yaptığım şeyleri söyleyeyim. Arkadaşlar yavru ejder ve şunlar hariç, bak yavru ejder ve goblin fıçısı hariç prens, büyücü, silahşör, kara prens ve cadıya bu 5 kart arkadaşlar level atladım arkadaşlar. Hatta yo iskelet ordusuna seviye attırdım. 6 karta level atladım arkadaşlar. Yaptığım şeyler bunlar. Hatta iskelet seviyesi, iskelet ordusuna bir kere daha level verebiliyorum. Evet, iskelet ordusuna bir kere daha level verdim arkadaşlar. Onun dışında video dışında yani video o çektiğimde videoda 21 level oldum arkadaşlar. 21 level'da şurada göstereyim. Şuradaki sandığı açtık arkadaşlar. Şuradaki sandığı açtık ama sandıktan arkadaşlar Prens ve İskelet Ordusu kartları çıktı galiba, değil mi? Hani Prens ve İskelet Ordusu kartları çıktı. Onlarla beraber biraz da yükseltme yaptık falan filan. İyi oldu yani. İşte videoyu gösterebilseydim kötü oldu işte, o videonun gitti. Neyse arkadaşlar, bakalım bu videoda bu desteği oynayacağız arkadaşlar. Benim kafama yatan bir deste, bilmiyorum. Böyle bir deste yani. Oluşturayım dedim. Bir tane böyle kara prens, prensli bir deste oluşturayım dedim. Böyle bir deste çıktı ortaya. Bakalım neler olacak. İnşallah destemiz iyi olur. Bu arada bu sandıkları açmayacağım çünkü daha bunun açılması var dediğim gibi. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Shadow Fight 2 biliyorsunuz. Shadow Fight 2 serimiz var yani biliyorsunuz. O işte hatta Shadow Fight 2 bitireceğiz. Bundan önce zaten Stay Alive yani yeni serimizin ikinci videosunu attım. O videoda söyledim. Bugün başka video gelemeyecek. Akşam Shadow Fight 2'de dahil. Abi Shadow Fight 2'de çok fazla böyle tepki gösteren arkadaşlar var. İşte May, yani geçen videoda May'i yiyen dedik biliyorsunuz. May'i yiyen dedik. İşte bu bizim kız arkadaşını yiyen dedik. Gölgenin. Abi bana yorumlarda var ya işte yok sen işte bir güneş tutulmasın dene, seni işte nasıl o zaman dövüyor, işte içinden geçiyor falan filan derken abi bir sürü arkadaşımız, bir sürü kişi, bazı zaten çoğunu banladım böyle, bazılarını uyardım artık, onlar kabul etti özüne, onlar da çok iyi yorumlar yaptığı için onları banlamadım, onları da banlayacaktım. Ya arkadaşlar yani bu kadar niye tepki veriyorsunuz ya, bu sadece alt tarafı oyun. Tam sevebilirsiniz oyunu. Ben de çok seviyorum Shadow Fight 2 ama yani abi ya sırf bir oyun içinde böyle laf, bu kadar laf söylemeye gerek yok bence. Yani abi demedikten bak yok sen şöyle yap işte, yok böyle adını siz getirin işte, işte güneş tutulmasını oyna falan, yani bir ton laf etmişler. Zaten o işte dün attığım Shadow Fight 2 videosuna giderseniz, daha doğrusu dün değil, siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. İşte cumartesi attığım videoya giderseniz anlarsınız. Abi demediklerini bırakmamış arkadaşlar çoğu kişi. Çoğu kişini banladı zaten arkadaşlar, lütfen birazcık anlayışlı olun. Bu sadece bir oyun yani hani. Onu da söylemek isterim. Arkadaşlar bu arada ben destenin profiline desteğe göre hazırladığımı hatırlıyorum. Evet öyle. Ve şuradan bir tane ödül var galiba ve ödül 2 tane destansı veriyor.
Envanterine sığma rastgele kartlara dönüştürülsün mü? Hayır. Ben de bir tanesine kullanayım abi o zaman. İki tane destansı kullanabiliyormuşuz ya. Arkadaşlar şurada bu arada Pekka'ya mı versek? Ya da başka bir destansı kartı verelim mi? Bakalım abi, benim zaten kaç tane korumalar varmış. 1-4 diyor. Ben balona vereyim abi. Balona veriyorum. Aynen balona vereyim arkadaşlar. Kullan diyeyim. Tamam, şöyle 3 tanesini verelim ve balonu seviye arttırabilirim arkadaşlar. Balonu hatta arttırdım gitti. Balon bayağı güçlü oldu ya. Evet, balon bayağı güçlü oldu. Tamam, şimdi o ödülümü verebiliriz. Hop, 2 tane destansı joker kartımız oldu bile. Hemen arkadaşlar maçımızı hiç oyalanmadan girelim. İnşallah güzel maçlar kazanırız. Yine arkaya müzik koymuşumdur şu dakikalardan itibaren. Arkadaşlar ya ben bu desteğiyle iyi maçlar kazanıyorum ama bilmiyorum yani, belki kazanırız belki kazanmayız. Ben hatta atağa kalkıyorum. Atağa kalktım. Hadi bakalım hayırlısı. Tamam. Yavru ejderha saldırısı yaptım ama bir de üstüne. Aa güzel, tamam. Aa Valkür işi bozdu işte. Abi Valkür işi bozdu, lanet olsun. Tamam. O iyi vurdu. İyi saldırı yaptık ha. Ama kuleye vuramadı ki bizimkiler be. Kötü oldu. Abi cadıyı orada indirin. Cadıyı orada indirin. Tamam, cadıyı orada indirdik. Tamam arkadaşlar. O da bize vuramadı. Biz de ona vuramadık. Tamam. Arkadaşlar bu arada 2300 kupaya çıktık. Şu an 2300 kupa değil. Daha deminki işte maçta zaten kaybetmiştim. Daha doğrusu kaybetmedim. Video gittiği için maçtan çıkmak zorunda kaldım. Haydi. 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 Kötü oldu. Abi kötü oldu ya. Ben ne bileyim o anda atacağını. Abi ben tam atıyorum, adam da atıyor, ağzını kırayım. Büyücü vursaydı ya şerefsiz. Ama soldan çok güzel vuruyoruz. Soldan iyi vurduk. Tamam, soldan bir hasar çıkarabildik yani. Tamam, Kara Prens'e gelsen. Tamam, Kara Prens. Silahşörü soldan göndersem ne olur abi? Tamam, çok güzel. Abi iki taraftan da iyi hasar verdik. Tamam arkadaşlar. Maçı çeviriyoruz abi. Maçı çeviriyoruz. Bir tane daha vur. Efsanesin ya. Silahşör müsün be? Silahşör efsanedir abi, tamam mı? Arkadaşlar sol tarafa birazcık daha yoğunlaşmamız gerekiyor. Çünkü adam da sol konuşmayı unuttum. Sol tarafa yoğunlaşmış. Yani bizim sol kulenin bayağı bir içinden geçmiş. Şimdi ben büyücüyü bir atıyorum ya. Büyücü önemli biliyor musunuz? Abi Goblin fıçısıyla şurayı bir alabilir miyiz be? Bu arada adam oyunu sattı mı lan? Aa! Adam oyunu sattı, ben size söyleyeyim ha. Adam oyunu sattı abi. Adam oyunu sattı. Aynen öyle. Arkadaşlar adam oyunu sattı. Lan oyunu sattı adam. Adam oyunu sattı be.
Ve arkadaşlar bu maçı gerçekten ya oyunu sattı ya da oyundan çıktı. Bilmiyorum, ikisinden biridir. Los Campos adlı klandaki Angel 1127'yi yendik arkadaşlar. Bayağı iyiydi lan. Arkadaşlar şimdi 2300 kupaya çıktık ve artık yeni arenadayız. Aynen öyle. Aynen öyle. Gel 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 gel. Aa yo, 2096. Hala şuraya tam çıkamadım. Sadece haritasına girebiliyorum yani. Yani sadece mesela şu an o donmuş zirveydi galiba haritanın ismi. Şu an orada oynayacağız galiba. Yo. Birazdan oynarız arkadaşlar. Birazdan o maça ya bu maçı kazanırsak girebiliriz. Silah şöyle başlayalım bakalım. Ya bak tam şerefsiz ya. Yapacağım iş belli oldu abi. Aynen öyle. Yapacağım iş belli oldu. Yapacağım iş belli oldu abi. Silahşörü keşke atmasaydım ama yapacak bir şey yok. Tamam, gayet iyi. Aa tamam, çok güzel abi. Sağdan çok güzel vuruyoruz. Tamam, sağdan iyi vurduk abi. Arkadaşlar bu maçı da kazanabiliriz inşallah. Ben diyor yalnız arkadaş. İsmi benmiş. İskelet ya, ordusu ve yavru ejderhayı salıyorum. Tamam, o vuramaz abi. Vuramadı, harbiden de vuramadı. Abi biz bu adam kötü oynuyor ya. Bu adam bence kötü oynuyor. Tamam, o yavru ejderha da oraya vurur. Oh mis gibi. Tadından yenmez vallahi var ya. Ha, gel bakayım sen. Sen gel bakayım. Gel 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 gel. Ben de soldan bir cadıyla defans yapayım abi. Şu kara prensi tam böyle cadının ortasına atacağım. Bak tam böyle ağzının ortasına. Tabii iyi mi oldu? Tartışılır. Yo, iyi oldu. Gayet iyi oldu. Aynen yani niye kötü olsun ki? Gayet de güzel oldu. Cadıyı da hiç vuramazlar. Çok da güzel. Tamam, sıkıntı yok benim için. Tamam, şu sağdan prens atıyorum abi. Tamam, gelsin o. Abi silahşörü de attım. Tamam, o adam artık o kuleye gider gibi geliyor bana ama gitmeyebilir gerçi. Yavru ejderha attı aynen. Tamam, gitmedi abi ama bayağı az kaldı yani, o kulenin gitmesine az kaldı bayağı. Yavru ejderhayı saldım abi. Çok güzel. Tamam. Ay bu adam var işte, bu kötü oldu lan. Tamam tamam dur, iskelet ordusunu salalım yoksa sıkıntıya düşeceğiz. İşte bu. Bir tane daha vur. İşte bu be, tamam. Arkadaşlar biz bu maçı da aldık abi. Biz bu maçı aldık. Birazdan da son maçımızı oynar çıkarız abi. Tamam, defans yapalım. Artık oyunu korka korka oynuyorum arkadaşlar. İnanır mısınız? Tamam, cadıyı tutun abi. Cadıyı tutun diyorum. Mini Pekka'yı tutun. Efsanesiniz siz. Abi soldan prens atıyorum. Bir tane hadi goblin fıçısı atıyorum.
Abi adam saldı mı? Bu adam da saldı. Aa, bu adam da saldı hafiften ha. Salmadı ama ya salmış gibi bir şey oldun işte ya. Yalnız bu maçtan da 3 taç mı aldık? Vallahi 3 taç aldık abi. İyi oyunda. Aynen kanka. Ve arkadaşlar. Ulan bu maçtan da 3 taç aldık. Daha deminki video gitti ama. Aa, adamım benim be. Yalnız daha deminki videonun gitmesine var ya sevindim diyebilirim yani harbiden. Ve arkadaşlar 2300 kupayı geçtik bir hatta 2300 kaç olduk? 22 mi olduk? 22 olduk aynen öyle arkadaşlar ve gördüğünüz gibi artık yeni kartlar geldi. Yalnız bu kartlar full donmuş donmuş. Şu bir farklı galiba, donmuşla ilgisi yok. Bir de şu iskelet ordusuna donmuş ilgisi yok. Gerçi kafasında şey var aynen birazcık hani bu soğuk yerlerde takarlar ya, şapka mıdır nedir işte. Arkadaşlar güzel. Buz ruhu kullanılır bu arada. Buz ruhu iyi. Buz golemi de güzel. Ben en çok Dev İskelet'i seviyorum tabii. Dev İskelet'in yeri ayrıdır. Arkadaşlar bir kere daha oyun oynayalım ama bu da son maçımız olsun. Üçüncü maçımız artık son maçımız olsun. Ve donmuş zirvedeyiz bu arada. Arkadaşlar adamı yenebilir miyiz? Cadı yattım sağdan ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Belki yenebiliriz. Neden yenemeyelim ya? İlk yani bu arada adam... Ha tamam. Abi goblin fıçısını atıyorum ya. Goblin fıçısını attım. Abi tamam bir şeye vurdu. Ya, tamam orayı hallederiz ya. Orası bitti abi. Tamam cadı şeye vurdu abi. Tamam işte bu benim aradığım tarz zaten buydu abi. Tamam büyücümüzü hemen atalım, erken atalım yoksa sıkıntıya düşebiliriz. Şöyle bir tane daha ağzına vur. Bir tane daha tamam sen adamsın. Tamam orayı savunduk abi, hiç vuramadı. Tamam. Tamam şimdi silah şöyle bir savunma yapacağız abi. Tamam sıkıntı yok. Gayet iyiyiz bu arada ya. Tamam. Şuraya bir atak yaptım ama vallahi atağım tuttu ha. Vallahi çok güzel adam bitti abi tamam. Bu adamın arkasına ben cadı atarım bu arada. Ben bu adamın arkasına cadı atarım. Tamam çok iyi. İskelet ordusuna salarım bu arada. Hiç ya, acımam bu arada yani. Acımam dedim yani. İyi ki de iskelet ordusunu salmışım bu arada. İşte bu be. Ulan bitirdik adamı abi. Yalnız 3 maçımızın 3'ünü de kazandık. Yalnız iyi ki daha demek ki video gitmiş. Seviyeleri falan gösteremedim. Sandık açılımlarını gösteremedim ama yapacak bir şey yok abi ya. Her zaman da her şey olmuyor maalesef. Tamam. Yavru ejderhamızı ben sağdan gönderiyorum. Oo. Yapma onu. Onu yapma. Aynen silahşöre vurdun kanka. O Valkyrie biraz zor vurur kanka oraya. Aynen oraya ben zaten hesapladım da oraya koydum.
Büyücüyü bir attım ama büyücü yetişir mi oraya? Vallahi yetişir gibi. Tamam, gayet güzel abi. Tamam, kara prenses aldım abi üstlerine. Bir tane daha yavru ejderha koydum. Tamam. Gayet iyi abi, tamam. Adam hala zor durumda ve bitti abi bu adam. Abi bu adam da bitti. Ulan 3 maçın 3'ünde de 3 taç olduk be. Son anda aldık yani silahşörün son canıyla. Ve arkadaşlar işte bu be. Ulan var ya. Artı 30 kupa kazanan. Yalnız arkadaşlar daha her şey işte hayır var derler ya. Harbiden doğrudur. Doğru bu ya. Evet, bir tane sandık açabileceğiz yalnız. Oo. Arkadaşlar şimdi buz ruhu mu kar topumu, ben buz ruhunu seçeceğim. Buz ruhu bence güzel bir kart ya. Ben buz ruhunu seçerim yani. Hatta bir tane ateş ruhu olan bir desteği ben şuradan değiştireyim. Mesela şunun içine belki buz ruhu girebilir ya. Deneriz ha. Şuraya koydum gitti. Tamam. Onun da seviye yükseltmesini yaparız. Zaten bu da bir iksir, aynı ateş ruhu gibi. Arkadaşlar yalnız bu videoda efsane maçlar çıkardık. Ulan 3 tane maç attık. 3 maçın 3'ünde de 3 taç aldık. Böyle bir mantık var mı ya? Allah Allah, çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Gerçekten gayet güzel bir videoydu arkadaşlar. Bugünün son videosu maalesef. Bugünlük iki video ile idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.